Her birey bir bütün olarak doğar ve bu bütünlük bir takım değişkenlerle bozulabilir. Bu değişkenlerden bir tanesi ve belki de en önemlisi aile tutumlarıdır, ebeveynlik tutumlarıdır. Şimdi bugün birazcık bu yanlış olarak nitelendirebileceğimiz ebeveyn tutumlarından bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki ve çok sık karşılaştığımız tutumlardan bir tanesi küsme davranışı. Aileler çocuklarının bazı davranışlarını değiştirmeye yönelik küsme davranışı gösterebiliyorlar. Fakat bu çocukta sen benim istediğimi yapmazsan sevilmezsin inancını oluşturabiliyor. Bu noktada çocuk sevginin kazanılması gereken bir şey olduğu inancına sahip olabilir ki bu bizim istemediğimiz bir şeydir. Bir diğer tutum ise abi ablayı üzme, öğretmenini üzme olur mu gibi sorularla karakterize olan bir tutum. Çocuk sıklıkla bu tutuma maruz kalınca şu algısı olabiliyor: Benim duygumdan bir başkası sorumlu ve ben bir başkasının duygusundan sorumluyum. Bir diğer tutum ise buna ağlanır mı, bunda üzülünecek ne var gibi sorularla karakterize olan tutum. Yine sıklıkla çocuk bu tutuma maruz kalıyorsa duygularını tanımakta güçlük çekiyor ve duygularını da dolayısıyla ifade etmekte epey güçlük çekiyor. Son olarak karşılaştırma, kıyas yapma tutumu. Bu noktada çocuk sen bir başkası olursan seni seveceğim algısına bürünebiliyor. Burada örtük kıyaslama da vardır. Buna dikkat etmek gerekir. Aferin, sen de ablan gibi söz dinliyorsun. Burada da çocuk yine bir başkası gibi olduğunda sevileceği inancına sahip olabilir. Bu noktada ailelerin çocuklarıyla kurdukları iletişimi fark etmeleri ve yanlış olarak nitelendirebileceğimiz tutumları görmeleri, alternatifleriyle değiştirmeleri çok önemli bir etkiye sahiptir.